Herkese merhaba. Bugün elinde ağrı ve uyuşma olan hastalarımızda saptadığımız el bileği ve dirsek kanalındaki sinir sıkışmalarını konuşacağız. Yanımda çok değerli meslektaşım Profesör Doktor Serdar Tunçer var. Kendisi plastik ve rekonstrüktif cerrahi uzmanı, aynı zamanda da el cerrahisi uzmanı. Merhaba Serdar Hocam, hoş geldiniz.
Merhaba Özlem Hocam, hoş bulduk.
Evet, bizim karşımıza sıklıkla elinde ağrı, parmaklarda uyuşma şikayetiyle geliyor hastalar. Biz de onları muayene edip, tetkiklerini yapıp, EMG incelemesini yapıp tanılarını koyuyoruz genellikle de. Bir takım tedaviler uyguladıktan sonra ciddiyetine göre de sizi bir el cerrahisi görsün, değerlendirsin deyip size yolluyoruz. Bu hastalar size nasıl geliyor, nasıl semptomlarla geliyor? Biraz anlatır mısınız?
Tabii. Sıkışma sendromu aslında sinirde bir zaman sonra kansızlık yaratıyor. Yani ayağınızın veya bacağınızın üzerine oturduğunuz zaman nasıl bacak sizi uyarıyorsa, kalk artık diye bir uyuşmayla kendini gösteriyorsa, sinir sıkışmalarında da bir bakıma böyle bir alarm veriyor. Kan akımı kesiliyor, sinir hemen bir imdat sinyali yollamaya başlıyor. Baskı kalksın diye. Ama bu sefer elde tabii üzerine oturmuş olmuyorsunuz. Orada kronik bir baskı oluyor ve o baskının ortadan kalkması uyarısını sinir veriyor. Ve yanma, uyuşma gibi şikayetlerle önce başlıyor. Şikayetler daha çok onları provoke eden olaylarla tetikleniyor. İşte mesela dirsekte olduğu gibi kolda dirsek bükmelerinde telefonla konuşma gibi dirseği ileri derecede büken bir durum olduğu takdirde hemen telefonu bıraktırtma, gece oluyorsa bu gece dirsekler bükülü halde uyuyorsa kişi dirseği açtırma gibi hareketlerle uyarıyı veriyor. Veya el bileğinde keza bir iş yaparken bulaşık yıkama olabilir, telefonla konuşma, klavye başında olabilir. Hemen bu provokan hareketlerle tetiklenmeler de daha fazla olmakta.
Bir de ben çok bayan hastalarda özellikle böyle el bezi mutfakta bez sıkma, o da çok provoke ediyor sanırım bilekteki bu sinir sıkışıklığını veya olan ödemi de artırıyor diye düşünüyorum.
Evet. Doğru.
Onları yasaklamak gerekiyor bir defa hastalarda.
Evet.
Faydasını görüyorlar <laughs> diye düşünüyorum.
Hakikaten öyle. Yani sinir orada bir demin dediğim gibi imdat sinyali içinde zorlamamak lazım. Zorlamalar içinde bazı kişiler de diyor ben zorlamıyorum ki diyor aslında, ama bir bakıyoruz öyküyü derinleştirdiğimizde saatlerce ütü yapma, bez sıkma, ev temizleme ve sıkma zaten başlı zorlayan bir hareket. O el bileğini de ayrıca zorluyor. Bu tür hareketlerden kaçınmaları lazım.
Bir de geceleri çok artıyor karpal tünel sendrom semptomları diye düşünüyorum.
Doğru. Evet, çünkü karpal tünelde sağlıklı kişide de zaten bir basınç var.
Ve el bileğini büktüğümüz zaman o basınç karpal tünelli hastalarda zaten artmış. El bileğini de büktüğü zaman daha da artmış oluyor. 2'ye 3'e daha fazlaya katlanabiliyor ve çoğu insan, belki bizler de dahil, uyurken el bilekleri biraz bükük halde uyumayı seviyoruz veya dirseklerimiz bükük halde uyumayı seviyoruz. Bu uykuda tabii dakikalara, saatlere yansıyınca şikayetler daha da fazla oluyor.
Evet. Peki karpal tünel sendromlu hastalarla dirsek kanalında sinir sıkışması olan hastalar arasında ne gibi klinikte farklılıklar görüyorsunuz?
Karpal tünel medyan sinirin hastalığı. Medyan sinir de elin 3,5 parmağına bakıyor. Yani baş parmak, işaret ve orta parmak ve yüzük parmağın baş parmağa bakan tarafı. 3,5 parmak diyebiliriz buna. Ondan sorumlu sinir olduğu için daha çok elin o tarafında uyuşmayla kendini gösteriyor. Hatta detaylı bir öyküde çoğu hasta bunu algılayabiliyor. Serçe parmağınız nasıl diye sorduğumuzda orada pek bir şey hissetmiyorum, daha çok öbür parmaklarda diyor. Veya medyan sinir içinde orta parmak yüzeyde yer aldığı için en kötüsü orta parmak diye de gelebiliyorlar. Ulnar sinirde de tam tersi, elin 1,5 parmaklık öbür tarafa bakıyor. Küçük parmak ve yüzük parmağı, evet, aynen öyle.
Evet, yani şöyle diyebiliriz. Serçe parmak ve yüzük parmağın serçe parmağa bakan yarımında.
Bakan tarafıyla. Onda da daha çok dirseği büktüren hareketlerde daha fazla duyuyoruz. Veya kolun iç tarafından beri, bu tarafından, ulnar taraftan beri yukarıya doğru yayılıyor diye anlatıyorlar. Bir başka farklılık da ulnar sinir aynı zamanda elin iç kaslarından sorumlu, intrinsek kaslardan sorumlu olduğu için karpal tünelde belki o kadar motor zaaf görmüyoruz veya geç dönemde görüyoruz eldeki kuvvetsizlik. Ulnar tarafta motor şikayetler de ön planda daha çabuk çıkabiliyor. Elde becerilerin kaybı, anahtar sıkmada, yazı yazmada bir değişiklikler motor zaafla kendini daha ön planda gösterebiliyor.
Evet. Peki kimleri ameliyat ediyorsunuz?
Çok detaylı bir analizden geçirmek lazım. Bazen bize sadece bir EMG sonucu geliyor. Bir WhatsApp fotoğrafıyla beraber ameliyat dediler diye. Sadece EMG yetmez. EMG duyarlı bir tetkik. Sinirin ileti hızını, hatta kasların ne derecede etkilendiğini gerçekten iyi gösteriyor ama bu mutlaka orada karpal tünel veya dirsekte tuzaklanma var demek eşittir ameliyat değil. Öncelikle ne derecede bir sıkışma var? Çok ağır mı? Hafif mi? Ne kadar zamandır var? Hastanın şikayetleri, hastanın yaşı da çok önemli. Bir grup var ki mesela genç hasta, şikayetler aralıklı geliyor. Çok da fazla ağır değil bu şikayetler. Ve sadece EMG'de bozukluk gördük diye bir ameliyat yapmamak lazım. Bu kişilerde konservatif ağırlıklı davranmak lazım. Öte grup bir hasta epidir artık şikayetleri olan, atel denenmiş, ilaçlar denenmiş, her şey yapılmış ve artık hatta iş daha da ilerlemiş, motor zaafa yansımış, kaslar erimeye başlamış. Bu hastalarda da biraz daha proaktif davranıp daha cerrahi yanlısı davranmak gerekli. Bence bu iki hastalıkta da en önemli yapacağımız şey hangi grup cerrahiye daha uygun olacaktır diye. Ameliyatları çok ağır ameliyatlar değil ama teşhisini koymak çok önemli. Hangi hasta bu ameliyattan fayda görecektir diye iyice bir irdelemek lazım.
Bazen iki yanlı olabiliyor.
Doğru.
Özellikle karpal tünel sendromunda. O zaman yaklaşımınız nasıl oluyor? İkisini aynı anda cerrahiye almak mı? Tabii hastadan hastaya değişir ama sizin yaklaşımınız nasıl?
Doğrudur. Yani yaptığım hastalardan belki %1, 2 en fazla 3-4'ü belki şeydir, iki yanlı yapmışımdır. Mümkün olduğunca böyle iki tarafı birden yapılmasını tavsiye etmiyoruz. Çünkü bir taraf ameliyatlı oluyor. Diye ameliyat olmayan el olanın vazifesini devralana kadar beklemek daha iyi. İki sebepten bir, iki eli birden alçılamak, ameliyatlı hale getirmek kişiyi çok bağımlı hale getiriyor. Kendi kişisel hijyeninden bakımına kadar çok zorluyor. Çok istisnai durumlarda yapıyoruz. Hastanın bir daha uyutulma şansı yok, anestezi alma şansı yoksa, çok uzak bir yerden gelip bir daha böyle bir ameliyat şansı olmayacaksa belki böylesi istisnai durumlarda iki taraf birden yapılabilir. İmkansız değil ama mümkün olduğunca teker teker yapmayı tercih ediyoruz.
Peki şunu o zaman bir kere daha hani bir vurgulamak istersek, özellikle hani cerrahiye seçtiğimiz hastalar kas atrofisine ya da kas güçsüzlüğüne doğru yol alan hastalar mı oluyor?
Çok öyle diyemeyebiliriz ama kas atrofisi veya ona yönelmiş hasta bizi biraz daha hızlı davranmaya yöneltiyor. Bu birinci sebep. Çünkü sinir...
Çünkü en çok korktuğumuz şey aslında bu sinir sıkışmalarında kaslarda, el kaslarında güçsüzlük gelişmesi ve hastanın elini kullanmaktaki ileri dönemlerde yaşayacağı güçlük.
Doğru. Evet. Çünkü önce bir demin dediğim gibi iskemiyle başlıyor, bir kansızlıkla başlıyor. Sonra sinir aslında tek bir kablo gibi ama içinde milyonlarca küçük liften oluşuyor.
Evet.
Gün be gün o lifler yitirilmeye başlıyor. Biz o kastaki erimeyi gördüğümüzde aslında biraz da geç de kalmış oluyoruz.
Geç kalmış oluyoruz.
Ve yine de çok geç kaldığımız hastaları bile ameliyat ediyoruz. Çünkü diyoruz ki orada hala yaşayan lifler var. Biz sizi ameliyat etmezsek bu lifler de gidecek. Biz en azından açalım. Ölen liflere bir faydamız yok ama can çekişmekte olanlar veya sağlıklı olanları kurtaralım diyoruz.
Kalanları.
O bağlamda çok gecikmeden, o liflerin çoğu yitirilmeden ameliyat olursa tabii daha fazla sinir lifini kurtarmış oluruz.
Peki. Çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür ederim nazik davetiniz için. Teşekkür ederim.
Evet, sizlere medyan ve ulnar sinir tuzaklanmalarını, el bileğinde ve dirsek kanalında tuzaklanmalarını özetlemeye çalıştık. Klinik bulguları, kimlere cerrahi ameliyatlar hani planlanabilir. Eğer bu tarz bir semptomunuz varsa en kısa zamanda ilgili uzmana doğru yönlenmenizi öneriyoruz.